Bir de öttürüyor baba, sıkıyor, kaç lan kaç. Böyle eğileyim arkadaşlar, sıkıyor. Arabanı seveceksin ki araban da seni sevsin. Şunun güzelliğine bak ya. Sana kırmızı çok yakışıyor. Arkadaşlar düğün hazırlığı yapıyorum. Tofaş'la düğün konvoyuna gideceğiz. Şöyle güzelce etrafını falan sildim. Ulan damat gibi oldu ya. Maşallah yorumlarınızı alırım arkadaşlar. Arabaya hemen nazar değiyor. Bak detayı gördün mü? Bak maşallah. Şöyle bir son kez kontrollerimizi falan yapalım. Arkasına falan bakayım abi. Bak sunroofunu falan da açtım. İçeride temizlendi. Vallahi mis gibi kokuyor ya. Şöyle bir arkasına falan geçeyim arkadaşlar. Bakın ne yazıyor burada. Sen delirsin, sen benimsin. Tofaş'la düğüne gidiyoruz kardeşim. Normalde İsmail abinin Toros'uyla gidecektim arkadaşlar. Daha az yakıyor diye olsun kardeşim. Bu seferlik de Toros'la değil de Tofaş'la giderim. Sizce hangisi güzel? Tabii ki de bizim Tofaş'ımız güzel be. İsmail abinin evindeyiz arkadaşlar. Şöyle bir Tofaş'ımızın içine geçelim. Haydi bismillah. Şu ön paneli falan da güzel bir şekilde sileyim arkadaşlar. Şöyle şuralarda güzel. Zaten sunroofumuz açık. Oo, mis gibi havamız da geliyor. Şuraları falan da şöyle güzelce bir silelim arkadaşlar. Gittim ceketimi de çıkardım arkadaşlar. Ne de olsa düğüne gidiyoruz kardeşim. Şöyle ben bir ceketimi de giyeyim. Bizim yakın bir tırcı abi var arkadaşlar. Onun oğlu evleniyor. Onun için bu şekilde süslendim püslendim. Güzel bir şekilde giyindim. Haydi bismillah, kontağımızı açtım. Marşımızı yapalım. Sese bak be, kükrüyor. Vallahi arkadaşlar sesi gerçekten efsane. Dosta güven, düşmana korku, saplamacı Tofaş. Şöyle bir yavaştan evden yola çıkacağız arkadaşlar. Tofaşımızda ara gaz vere vere. Oy oğlum sesi ne güzel ya. Oy yanlıyor, fişek edition kardeşim. Bas lan bas bas. Şurada bir arkadaşlar buradan bir U atacağız. Şöyle bir. Of be oğlum, özlemişim Tofaş'ı ya. Hakkını vere vere gidiyoruz arkadaşlar. Kırmızıda da geçiyoruz, yapacak bir şey yok. Araba İsmail abinin. Bu da bir de yazılımlı Tofaş arkadaşlar. Böyle bastım mı gidiyor. Hakkını veriyor yani. Jet Edition Tofaş kardeşim. Bas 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 bas. Şuna bak be, gişeden yüz otuzda geçiyoruz ey maşallah. Düğünde böyle bir güzellik olacak kardeşim. Tam gelin arabası gibi yanlar mı? Baba ver üçe de oy, yanlıya yanlıya hakkını vere vere gidiyoruz kardeşim. Buna baksana abi ya. Baba jantlarının güzelliğine bak be. Baktık insanlar sevilmeyi hak etmiyor. Biz de arabaları sevdik. Lan ne güzel makas attık be. Ölüme gidelim dedim de mazot mu yok dedim be gülüm. Demiş olabilirim arkadaşlar. Bu araba tüplü çünkü. Tüplü ve öfkeli Tofaş dediğimiz bu kardeşim. Bas bas bas. Arkadaşlar bu arabaya iki yüz bin lira para verdiler. Reddettim kardeşim. Çünkü bu araba değerli. Türkiye'de tek ya. Şuna bak, Ferrari direksiyonlu yazılımlı Tofaş. Düğündekilere saplaya saplaya gideceğiz, siz rahat olun. Önde yine makaslı karalar görüyorum arkadaşlar. Bak şimdi izle. Oy İğne deli, ne diyorsun be? Biz bu piyasaya yeni gelmedik. Geri geldik geri. Bak bak bak. Oy. Aa! Yanlıyorum lan. La la la. Arkadaşlar oho, yanlıya yanlıya hakkını vere vere gidiyoruz kardeşim. Eski tofaşçılardan kim kaldı? Ben kaldım tabii ki be. Ey maşallah. Ben düğüne doğru yapıştırdım gidiyorum. Aydın bakayım, düğünde görüşürüz. Arkadaşlar düğün salonuna da az kaldı. Şöyle bir navigasyonumu ayarladım ben de. Biraz önce bir jete kalkmışız var ya, uçak gibi geldi. Bize fark etmiyor, havada karada denizde jete kalkıp saplaya saplaya gidiyor. Ama nerede bu düğün salonu ki kardeşim ya? İleride sağda gösteriyor arkadaşlar. Bakayım şöyle bir şuralara dikkatli bir şekilde. Şurada ufaktan bir kalabalık var ama galiba burası arkadaşlar düğün salonu. Şöyle ben bir sinyalimi vereyim. Şuraya park edeceğim de. Hocam bu ne Allah rızası için ya. Tamam anladık, Passat'ınız vardı arkadaşlar. Bu görgüsüzlük, şuna bak, kaldırma park etmiş. Sırf hava atacağız diye şuna bak kardeşim ya. Ben nereye park etsem buraya sığar mıyım acaba arkadaşlar? Şöyle bir deneyeyim. Sığar sığar, siz rahat olun. Şuna bak, gergisizler bir de Passat'larını çekmişler kardeşim ya. Allah Allah. Eyvallah aslanım, sağ olasın. Arkadaşlar yazma verdiler. Şöyle biz bir kapatalım kontağımızı. Yazmamızı aynaya asacağız kardeşim. Tabii bizim burada ayna olmadığı için vitese asacağız yani. Yapacak bir şey var mı? Yok kardeşim. Şöyle vitesimize bağlayalım. Gıcık oldum adamlara. Şuna bak ya. Tamam anladık, Passat'larınız var kardeşim. Bir de gelmişler yolu kapat. Ya böyle park ediş şekli var mı? Yok. Neyse gerginliğe gerek yok zaten, davul zurna çalıyor. Haydi bakayım oyna. Ulan sen gider Passat'a o kadar para verirsin. Tofaş senin yanında gayış gibidir. Böyle biz bir düğünümüze geçelim arkadaşlar. Oh bak bak. Ulan bu ne lan böyle, hiç kimsenin yüzü gülmüyor. Düğündesin kardeşim, biraz oyna ya. Ne diyorsun lan sen? Saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun ya? Allah'ım yarabbim arkadaşlar, millette de hiç eğlence yok kardeşim ya. Haydi bakayım oynayın. Hadi bakayım. Ona bu ne lan böyle? Arkadaşlar burada bir tane daha Tofaş gördük ama bizim Tofaş daha iyi. Allah Allah arkadaşlar burada bir gerginlik var ama bu gerginliği seviyor. Kardeş burada ne oluyor ya? Vallahi burada aşiretler arası bir kavga oldu da düğünde birazcık gerginlik var. Allah Allah. Neyse kardeşim biz oynamaya bakalım eğlencemize. Haydi bakayım yandan. Ananı avradını, kaç kaç kaç, havaya ateş ediyorlar. Hadi bakayım yapıyor. Lan bu kırmızı Tofaş kimin? Ne diyorsun lan sen lan bu kırmızı Tofaş lan? Kimsin lan sen? Aşiretsiz lan biz. Lan başlattırma aşiretine de senin de. Oğlum bak şu elini kolunu indir bak. İndir lan şu elini kolunu. Lan sen kimsin lan? Sıkarım lan sen lan ya. Sık lan hadi. Hadi erkek sen sık lan. Polis çağırdım, polis geldi. Nasıl lan polis çağırdın? Oha! Ya amirim bu gerizekalılar bana silah çekiyor amirim. Oğlum bak gerizekalı falan vallahi seni öldürürüm ha. Amirim duydunuz değil mi amirim? Bak tehdit ediyor amirim. Bunlara bak ya lan, düğüne geldiğimize geleceğimize pişman ettiler kardeşim ya. Biz Tofaş'ımıza geçelim. Yavaştan şu düğünden çıkalım arkadaşlar. Vallahi düğün sahibine de ayıp oldu da yapacak bir şey yok yani arkadaşlar. Adamlara bak lan. Passatları çekmişler öyle zenginiz diye bize şekil şükül yapıyorlar. Şuna bak. Sinir stres sahibi adamım ben kardeşim ya.
Şimdi bu amirim onları içeri alsın da arkadaşlar aklı başına gelsin. Zaten onların silahının ruhsatı falan da yoktur. Hadi dayı geç ya. Şöyle bir kendimize tofaşçı arkadaş da yaptık arkadaşlar. Haydi bakayım tofaşçı devam et. Vallahi onun da tofaşı bayağı güzelmiş arkadaşlar ama kırmızı daha iyi duruyor. Haydi bakayım devam et aslanım. Yavaş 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 bak tamponu falan bir yerlere vurursun. Şöyle bağırttırak da. Allah oğlum sizin silahınız varsa bizim de egzozumuz var kardeşim. Adamlara bak ya, sinir stres, bizi sahipsiz sandılar. Lan sizin gittiğiniz asfalt yolun asfaltını biz döktük tırcılıkta. Hayırdır lan. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Kusura bakmayın ufak bir gerginlikten dolayı. Normalde düğünlerde eğlenmeye oynamaya gidiyoruz ama işte bunun gibilerde işte kendini beğenmiş. Bunlar sonradan parayı bulmuş kardeşim. Bu yaştan sonra millete adamlığı ben mi öğreteyim ya? Ona lan öyle birileri sıkıyor. Ananı avradını. Oha! La kardeşim. Kaç lan kaç kaç. Arkadaşlar peşimden gel. Oğlum bu ne? Ne yapıyor lan bu? Arkadaşlar in midir cin midir? Allah'ım niyetimiz rahatsızlık vermek değil. Oğlum ateş edeye de geliyor. Kaç kardeşim kaç ya. Allah kahretmesin. Aşirete dalaştık, başımıza bela aldık. Hadi oğlum Tofaş yazılımlısın lan sen. Sapla şu Passatlara. Vallahi arkadaşlar Passat geliyor. Hem de ateş ediyor. Allah'ım yarabbim. Bas bas bas, dur önüme atlama Allah'ım yarabbim. Aşiret geliyor peşimden, sen benim önüme atlıyorsun ya. Bas kardeş bas, kurşun sıkıyorlar. Ben şöyle polis arayayım arkadaşlar. Vallahi aşiret peşimize, sıçtık kardeşim. Allah'ım yarabbim geldi, şuna bakın arkadaşlar. Ya beni bir sal, şaka yaptım Allah'ım yarabbim, bir de Passat'la beni kovalıyor ya. Geliyorlar amirim, peşimdeler, lütfen yardım edin amirim. Kapat kardeşim kapat, Allah'ım yarabbim. Önüme de kıracak baba. Bas lan bas, benim araba yazıldı kardeşim. Hadi lan Tofaş hakkını ver. Bu zor günümüzde işe yaramazsan başka hiçbir zaman yaramazsın. Bas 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 bas. Lan arkadan polis de geliyor, yapıştır. Bunlar bizi yakalarsa ikiye böler, sekizde çarpar yani. Yani ortaya değişik şeyler çıkar arkadaşlar. Bas bas, yanlıya yanlıya Tofaş'ın hakkını vere vere gidelim. Arkadaşlar galiba atlattık, peşimizde yoklar da geliyor. Bu Allah kahretmesin, beni bir salın ya. Vallahi geliyor, şunun gelişe bak ya. Bunlar beni vallahi yakalarlarsa sıkarlar arkadaşlar. Bir de öttürüyor baba, sıkıyor, kaç lan kaç. Böyle eğileyim arkadaşlar, sıkıyor. Bu Allah kahretmesin ya. Allah'tan Tofaş'ım kurşun geçirmiyor. Şaka lan şaka geçiriyor. Bir daha gene buna motor yazdım attıracağım ama insan buna bir zırh. Aha polis sireni var. Polis sireni var. Oha! Oha polis amca vaa! Polis amca beni geçtin. Allah'ım yarabbim, polis amca Tofaş'ımı kovalıyor ya. Tofaş'ı bırak polis amca, adamlar bizi yatırıp şey yapacak. Bu ne oluyor ya? Bas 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 bas. Ee, oğlum arkalarda bir şeyler uçuyor. Ne oluyor? Yalnız bildiğim tek şey Passat beni kovalamaya devam ediyor. Şuna bak hala geliyor. Bir de ateş edeye de geliyor. Allah'ım yarabbim bir yerimize falan kurşun gelecek. Dur abicim lütfen dur ya. Anasını avradını şuna bakın arkadaşlar. Bas lan bas kardeşim. Haydi Tofaş haydi. Gitmiyor. Şuna bak, gaz yok, akü yok, gitmiyor. Ben de bu arabayı hızlı sanıyordum. Meğersem bundan hızlıları da varmış. Ne olduğu konusunda şu anda hiçbir fikrim yok. Yolları değiştirdik arkadaşlar. Şimdi de ben polisi kovalıyorum. Şöyle bir sağa çekelim de arkadaşlar polis amcamız bize yardım etsin. İleride güzelce bir sağa çekelim arkadaşlar. Bakın polis abi geliyor mu? Geliyor, hem de iki tane polis geliyor. Ha. Şöyle ben bir benzinle çekeyim de arkadaşlar bunları polis amcaya şikayet edeyim ya. Vallahi nane yeriz, nana yavrum nane oluruz. Çek abi şöyle sağa. Çek şöyle bir yanlayalım kardeşim.
Ananı avradını ananı. Oh Allah'a şükür polisler. Evet gerçekten bravo. Gelin gelin amirim gelin. Yoksa bizi vuracaklar. Nerede lan o passatlar? Neredesiniz lan passatlar? Hadi şimdi amirimin yanında da dursanıza ya. Öyle gidersiniz işte. Adam olun akıllı olun oğlum. Bu iş burada bitmedi. İkinizin de plakasını aldım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Gördüğünüz üzere bizim kimseden korktuğumuz yok yani bak. Öyle herkes adam olsun, akıllı olsun. Haydi hoşçakalın, bay bay.